Herkese merhaba. Göbek yağları hepimizin başının belası değil mi? Bugün sizlerle bu inatçı yağlardan kurtulmanıza yardımcı olacak mucizevi baharatları konuşacağız. Doğadan gelen bu güçlü yardımcılarımız hem sağlığımıza hem de forma girmemize destek olabilir. Hazırsanız mutfağınızdaki gizli kahramanları keşfetmeye başlayalım. Göbek yağlarını eritmeye yardımcı en etkili baharatları birlikte inceleyeceğiz. Hazırsanız başlayalım. İlk baharatımız, yüzyıllardır hem mutfaklarda hem de şifa amacıyla kullanılan bitki, zencefil. Zencefilin kendine has keskin tadını ve kokusunu bilmeyen yoktur. Peki onu göbek yağlarıyla mücadelede bu kadar etkili kılan şey ne? Zencefil, metabolizmamızı hızlandıran, vücut ısımızı artıran ve daha fazla kalori yakmamıza yardımcı olan bir etkiye sahip. Bu da özellikle inatçı göbek yağlarının erimesine destek oluyor. Araştırmalar, zencefil yediğimizde daha uzun süre tok hissettiğimizi ve iştahımızın düzenlenmesine yardımcı olduğunu gösteriyor. Böylece daha az atıştırarak sağlıklı bir kiloya ulaşmak kolaylaşıyor. Peki zencefili nasıl kullanabiliriz? Çok kolay. Sabah kahvaltınıza ekleyeceğiniz bir dilim taze zencefil, gün boyu enerjik hissetmenizi sağlayabilir. Ayrıca yemeklerinize lezzet katmak için de kullanabilirsiniz. Çorbalarınıza, salatalarınıza, et ve tavuk yemeklerinize zencefil ekleyerek hem lezzetini artırabilir hem de sağlıklı bir dokunuş yapabilirsiniz. Zencefilli bitki çayları da metabolizmanızı hızlandırmak ve sindirim sisteminizi rahatlatmak için harika bir seçenek. Akşam yemeğinden sonra içeceğiniz bir fincan zencefil çayı rahatlamanıza ve sindiriminize yardımcı olabilir. Ancak herhangi bir sağlık probleminiz varsa veya düzenli ilaç kullanıyorsanız, zencefil tüketmeden önce doktorunuza danışmanız önemlidir. Unutmayın, mucizeler bir gecede gerçekleşmez. Zencefil ve diğer baharatlar, sağlıklı beslenmek ve düzenli egzersiz yapmakla birlikte daha etkili olur. Sıradaki baharatımız mis gibi kokusuyla bilinen ve tatlılara lezzet katan tarçın. Peki, tarçının sadece lezzetli değil, aynı zamanda göbek yağlarıyla mücadelede de güçlü bir yardımcı olduğunu biliyor muydunuz? Tarçın, kan şekerimizi dengelemede önemli bir rol oynar. Yüksek kan şekeri, vücudumuzda yağ depolanmasına neden olan şeylerden biridir. Tarçın, kan şekerinin dengelenmesine yardımcı olarak yağ birikimini önler. Yapılan araştırmalar, tarçının iştahı düzenlemeye ve tokluk hissini artırmaya yardımcı olduğunu gösteriyor. Özellikle tatlı krizlerini bastırmak için birebir.
Tarçını günlük hayatınıza kolayca dahil edebilirsiniz. Sabah kahvaltınıza ekleyeceğiniz bir çay kaşığı tarçın, güne enerjik başlamanıza yardımcı olabilir. Yoğurdunuza, yulaf ezmenize, smoothie'lerinize ekleyebilirsiniz. Hatta kahve ve bitki çaylarınıza bile ekleyerek lezzetini zenginleştirebilirsiniz. Akşam yemeklerinden sonra içeceğiniz tarçınlı bitki çayları ise hem sindiriminize yardımcı olur hem de tatlı isteğinizi bastırır. Unutmayın, her besinde olduğu gibi tarçın tüketiminde de aşırıya kaçmamak önemlidir. Günde bir ila iki çay kaşığı tarçın tüketmek yeterlidir. Şimdi de sıra, altın renkli mucizevi baharatımız zerdeçalda. Hint mutfağının vazgeçilmezi olan zerdeçal, son yıllarda sağlık faydalarıyla da adından sıkça söz ettiriyor. Peki, zerdeçalı göbek yağlarıyla mücadelede bu kadar özel kılan nedir? Zerdeçalın içinde bulunan kurkumin, güçlü bir iltihap önleyici özelliğe sahip. Vücuttaki iltihaplanma, kilo alımıyla ilişkilendiriliyor. Zerdeçal, iltihaplanmayı azaltarak kilo kontrolüne yardımcı olabilir. Zerdeçal ayrıca metabolizmayı hızlandırmaya ve yağ yakımını artırmaya yardımcı oluyor. Yapılan bazı araştırmalar, zerdeçalın yağ hücrelerinin oluşumunu da engelleyebileceğini gösteriyor. Zerdeçalı günlük hayatınıza eklemek oldukça kolay. Yemeklerinize, çorbalarınıza, salatalarınıza ekleyerek lezzetini ve besin değerini artırabilirsiniz. Süt veya bitkisel sütlerle hazırlayacağınız altın süt, zerdeçalın faydalarından yararlanmak için harika bir yöntem. Bir bardak sıcak süte bir çay kaşığı zerdeçal ekleyin. Biraz bal veya tarçınla tatlandırın ve keyifle için. Ancak zerdeçalın kan sulandırıcı ilaçlarla etkileşime girebileceğini unutmayın. Herhangi bir sağlık sorunu yaşıyorsanız veya düzenli ilaç kullanıyorsanız, zerdeçal tüketmeden önce mutlaka doktorunuza danışın. Sırada sofralarımızın vazgeçilmezi, lezzetli ve faydalı bir baharat olan karabiber var. Karabiberi sadece yemeklere lezzet katmak için kullandığımızı düşünüyorsanız, yanılıyorsunuz. Karabiber, sindirimi kolaylaştıran ve metabolizmayı hızlandıran özellikleriyle göbek yağlarıyla mücadelede de bize destek oluyor. Karabiberin içinde bulunan piperin, besinlerin daha iyi sindirilmesine yardımcı oluyor. İyi bir sindirim, sağlıklı bir metabolizma ve kilo kontrolü için oldukça önemli. Ayrıca karabiber vücut ısımızı artırarak daha fazla kalori yakmamıza yardımcı oluyor. Bu da göbek bölgesindeki yağların erimesine katkı sağlıyor. Karabiberi yemeklerinize ekleyerek kolayca tüketebilirsiniz. Et yemekleri, tavuk yemekleri, salatalar, çorbalar. Karabiber hemen hemen her yemeğe lezzet katarken sağlıklı bir dokunuş da yapar. Ancak aşırı tüketimi mide rahatsızlığına neden olabileceğinden dikkatli olmakta fayda var. Günde bir iki çay kaşığı karabiber tüketmek yeterlidir.
Son olarak göbek yağlarıyla mücadelede güçlü bir silah olan kimyonu konuşacağız. Kimyon, özellikle Orta Doğu ve Hindistan mutfağında sıkça kullanılan, kendine özgü aromasıyla bilinen bir baharat. Peki, kimyonu göbek yağlarıyla mücadelede bu kadar etkili kılan nedir? Kimyon, metabolizmayı hızlandıran ve yağ yakımını artıran özellikleriyle öne çıkıyor. Yapılan araştırmalar, kimyonun iştahı düzenlemeye ve tokluk hissini artırmaya yardımcı olduğunu gösteriyor. Bu da kilo kontrolü ve göbek yağlarından kurtulmak için oldukça önemli. Kimyon ayrıca sindirimi kolaylaştırıcı ve şişkinliği azaltıcı etkileriyle de biliniyor. İyi bir sindirim, sağlıklı bir metabolizma ve kilo kontrolü için olmazsa olmazlardan. Kimyonu günlük hayatınıza kolayca ekleyebilirsiniz. Yemeklerinize, çorbalarınıza, salatalarınıza ekleyerek lezzetini ve besin değerini artırabilirsiniz. Özellikle nohut, mercimek gibi baklagillerle hazırlanan yemeklere kimyon eklemek hem lezzetini zenginleştirir hem de sindirimini kolaylaştırır. Unutmayın, baharatlar tek başına mucize yaratmaz. Sağlıklı bir diyet, düzenli egzersiz ve yeterli su tüketimiyle desteklendiğinde etkili olur. Ve işte geldik yolculuğumuzun sonuna. Göbek yağlarını eritmeye yardımcı olan bu mucizevi baharatları artık daha yakından tanıyorsunuz. Unutmayın, sağlıklı bir yaşam tarzı, dengeli beslenme, düzenli egzersiz ve bu mucizevi baharatların gücünden faydalanmakla mümkün. Bu baharatları günlük beslenmenize ekleyerek göbek yağlarınızdan kurtulabilirsiniz. Videomuzu beğendiyseniz beğen butonuna basmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.